Selamlar, sevgiler ve saygılar arkadaşlar. Bugün sizlere kısa özetle Dead by Daylight nedir, nasıl oynanır mantığını göstereceğim. Öncelikle kurban kısmından başlayayım. Kurban kısmı nedir, ne yapılır, bu avantajlar, eşya, eklentiler ne işe yarar kısa bir özet geçeyim. dört adet avantajınız vardır ve bu avantajlar kurbanların belirli bir özelliklere, ek özelliklere erişmesini sağlar. Ne gibi? Mesela benim kullandığım perklerden biri. Kancadan indirildiğinde veya kaçtığımda katilin beni tanımlamaması için yapılan bir perk. Hani seksen saniye boyunca ekstra bir hasar yeme hakkım daha oluyor. Mesela bunun gibi ya da bende ne var başaracağız. Birine kancadan indirdiğim vakit doksan saniye boyunca iki kat daha hızlı iyileştirebiliyorum. Kıvrak, bir pencereden atladığım zaman üç saniye boyunca yüzde yüz elli daha hızlı koşuyorum. Hani katille aramdaki mesafe açıyorum ki kaçayım gideyim. Ya da burada fırsat penceresi var. otuz iki metre yakınımdaki palet ve pencereleri görebiliyorum. Hani bunun tarzı perkler var. Bu perkleri kullanarak e, katilden olabildiğince oyalayabilir jeneratörleri yapıp oyundan kaçabilirsiniz. Ama mantık bunların vardı. Eşya kısmına geldiğimiz zaman harita, e, jeneratörleri, sandıkları ve kancaları görmemiz için hani belirli bir süre, çok fazla süresi yok. yirmi saniye yazıyor mesela bu ultra nadir haritada. yirmi saniyelik bir süre boyunca etrafı görebiliyoruz. Medkitler zaten kendimizi iyileştirmeye yarıyor. Daha hızlı iyileştirmeye. Aynı zamanda karşı tarafı iyileştirirken daha hızlı iyileştirmemize yardımcı olabiliyor. Alet çantaları kancaları sabote ederken hem de aynı zamanda jeneratörleri daha hızlı yapmak için kullanılabiliyor. Onun dışında anahtarlar var. Anahtarlar kapağın, şekin kapandığı zaman tekrar açmaya yarıyor. Kırık anahtar değil bu arada. Tam anahtarlar çalıştırır. Ama kırık anahtarlar haritayla aynı seviyede. Ee, başka gelelim gelelim. El fenerleri. El fenerleri katili kör etmek için kullanılır. Onun dışında hiçbir işe yaramazlar. Ee, aslında şey için yarıyor. Katillerin özelliklerini yok etmek için mesela acuze bir katil var acuze şeklinde. Yere çizdiği şekilleri yok etmek için el feneri tutabilirsin. Bunun gibi birkaç şeyleri var ama hani çok akla gelecek bir özellik değil. Çok fazla kullanmazsınız. Evet, perklerimiz bu şekilde. Adaklarımıza gelelim. Adaklarımız için daha fazla kan puanı kazanmak için vardır genelde. Ya da harita seçmek için ya da şanslarınızı arttırmak için vesaire vesaire. Burada kullanabileceğiniz belki haritada kapak olma ihtimalini, hani eğer kapaktan kaçacaksanız eğer ki üç kişi öldüğü zaman bir tane kapak çıkar ortaya. Katilden önce bulmanız lazım kapağı. O kapağı bulmak için mesela ana binanın oraya atarsın. Ana binanın orada kapak olma ihtimalini arttırır. Ama bunu attığın zaman katil de görüyor. Yani ikiniz birden ana binada geziyorsunuz. Kurban kısmı bu şekildeydi. Gelelim katil kısmına. Kurbanda olduğu gibi katilde de farklı farklı perkler ve özellikler var. Adak kısmı aynı. Eklentiler bir gün değişik olur. Mesela katilde benim kullandığım bir perk var. Yıkım.
Yıkım nedir? Kimse jeneratöre dokunmuyorsa, yani tamir etmiyorsa o jeneratör kendi kendine ilerliyor. Bak başında Efsun yıkım yazıyor. Peki bu Efsun ne anlamı geliyor diye soruyorsan totem. Hani benim bu perküm bir toteme bağlı. Böyle kuru kafalar şeklinde oluşmuş bir şey oluyor haritada. Kurbanlar bu totemleri kırabiliyor. Hani yakında geldiği zaman, gördüğü zaman kırabiliyor. Ama eğer görmezlerse bu perküm oyun bitene kadar çalışıyor. Eğer görürlerse kırdığı an totemim devre dışı oluyor. Mesela güç patlaması, ışığa alışkın, ışığa alışkın el fenerleri, maytaplar ses bombalarından kör olmuyor. Hani adamı mesela aldım kurbanı yere düşürdüm. Sırtıma aldım asacağım. Tak el feneri bir tutuyor.
Kulağımın zarı patladı.
Ama ışığa alışkın perkü aldığım zaman ışıktan herhangi bir rahatsız olma ya da kurbanı düşürme gibi bir seçenek olmuyor. Evet, perkleri ve eklentileri, adakları hepsini anlattığıma göre artık oyunda size gösterebilirim nedir ne değildir. Katilden kaçarken ne yapmanız gerekir? Şimdi oyun içinde görelim. Şimdi bak şu jeneratörden ses geliyor. Bakalım nereye gidecek. Mesela benim karakterim zıpkın atıyor. Bu zıpkınla tutup çekebiliyorum. Oo, burada jeneratör yapıyorlarmış. Nereye gidiyorsun paşa? Hala burada ses var bak yakın. Şuraya doğru gidiyor. Mesela spotu çabuk terk etti. En iyisini yaptı. Ben orada bir sandık açma sesi duydum ama. Hoppa, paleti indiremeden yakaladım. Bu kadar. Ben daha yeni yakaladım. Bir jeneratörü bitirdiler. Bak burada kan. Mesela sola gider perk gibi fake verdim. Pencereye doğru yaklaştırırsam direkt indiririm.
Tamam, bunu asamayacağız. Neden? Sabotaj etti çünkü. Ay ananı sikeyim ya. Çok mantıklı sabotaj etti orospu çocuğu. Göt gibi kaldım burada. Mesela katil şu an kurbanların nerede olduğunu bilmiyor. Tek tek jeneratörleri gezecek.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım.
Anlamasın.
Çek bacını da sikeyim mi? Çek.
Ananı sikeyim senin ben. Çok güzel saklandı oraya. Sanma ki bir daha yapabilirsin onu. Kan izleri buradaydı. Aynen öyle bak. Jeneratör beyazla işaretlenmiş. Burada jeneratör yapıyormuş. Ya bak mesela bu eşeklik. Bana böyle gösteremezsin. Şanslı.
Aldın mı boruyu?
Piç. Pekala. Bu pencereden atlamana müsaade etmem. Ben arkadaşı alalım, kancayı asalım. Ananın. Mesela kurbanlar debelediği zaman sağa sola doğru yamuluyorum. Bu da asmayı zorlaştırıyor. Ya sen ciddi misin? Hala orada mısın ya? Yat aşağı. Sen de yat aşağı.
Derin lan yat aşağı.
Mesela aldı kancadan aldığı gibi heal'lamaya kalktı. Sen benim uzakta olduğumu bilmiyorsun, bir şey bilmiyorsun. Neyine güveniyorsun o hareketi yaparken? Acaba? Şerefsiz. Gel beni tanıla diyor şimdi. Gel beni tanıla diyor. Ne koydumun eşeği. Dead Slinger'ım ben.
Amına korum valla.
Kalk.
Kalk dedim mi kalkacaksın?
Bir de seni alalım. Ne yapıyor lan bu deli? Bak sesini duyuyorum bak. Bak ışık oyunu yapıyorum mesela. Şu an ışığımı görmedim. Ağzıma çaktı orospu çocuğu. Bu ne böyle? Üçüncü asılışıymış. Cırt. Üç kişiler ve iki jeneratör yapmaları lazım. Çok zor.
Aynen aynen neler yapıyor piçler. Ananın.
Biraz daha koşu yoluna atmam gerekiyordu. Elim alması çok geç ya.
P K K anamızı sikti.
Oh amına koyayım oh. Ya sikeceğim ya. Çok ıskalamaya başladım ha. Şu an kapıyı açıyorlar.
Kapıyı açamıyorum yarram.
Yapacak bir şey yok. Oh, önündeki kapı açıldı piçin. Peki kaçabileceğini düşünüyor musun? Şansına küs. Budur.
Yani iki kill aldım. Çok iyi değil, çok da kötü değil. Orta bir şey. Ama oyunun mantığı bundan ibaret.